Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla hazırlanan Şöyle Garip Bencileyin başlıyor.
Efendim, aşkı niyaz ederim, muhabbetle selamlarım. iki bin yirmi bir senesi Yunus Emre senesi biliyorsunuz. Ama bendenize göre, fakire göre bütün seneler Yunus Emre senesi. Ee, inşallah bu e, senelerce uğraştığım Yunus Emre hakkında e, birazcık muhabbet etmek istiyorum sizlerle. Burada e, bizim yayınladığımız Divan-ı Şerif'in, e, Divan-ı İlahiyat'ın iki yüz kırk ikinci Nutku Şerif'inden bir nebze bahsetmek istiyorum. Evvela bu Nutku Şerif'i okuyalım. Artık süremiz ne kadar el verirse e, burada ne demek istiyor Hazreti Yunus anlamaya çalışalım. Birlikte yolculuğa çıkalım inşallah. Diyor ki iki yüz kırk ikinci Nutku Şerif'inde, Sûretden gel sıfata, yolda safa bulasın, hayallerde kalmagıl, yoldan mahrum kalasın. Bu yolda acayip çok, sen acayip anlama, acayip anda ola dost yüzünü göresin. Aşk kuşağın kuşangıl, dostun yolunu vargıl, mücahede çekersen müşahede edesin. Bundan aşkın şehrine üç yüz deniz geçerler, üç yüz deniz geçüben yedi tamu bulasın. Yedi tamuda yangıl, her birinde kül olgıl, vücudun anda kogıl, ayrık vücut bulasın. Hakikattir hak şarı, yedidir kapıları. Dergahında yüz türlü gerek kudret göresin. Evvelki kapısında bir kişi durur anda. Sana eydür teslim ol, gel miskinlik bulasın. İkinci kapısında iki arslan vardır anda. Niceleri korkutmuş, olmasın kim korkasın. Üçüncü kapısında üç evren vardır anda. Sana hamle ederler, olmasın kim dönesin. Dördüncü kapısında dört pirler vardır anda. Bu söz sana rumuzdur, gör kim delil bulasın. Beşinci kapısında beş ruhban vardır anda. Türlü metalar satar, olmasın kim alasın. Altıncı kapısında bir huri oturur anda, sana eydir gel beri, olmasın kim varasın. Çünkü anda varasın, ol huriyi alasın, bir vayeden ötürü yoldan mahrum kalasın.
Yedinci kapısında yediler oturur anda sana kurtuldun derler. Gir dost yüzünü göresin, çün içeri giresin, dost yüzünü göresin. Enel hak şerbetini dost elinden içesin. Şu dediğim keleci vücuttan taşra değil. Tefekkür kılarsan cümle sende bulasın. Yunus iş bu sözleri hak varlığından eydür. İstersen kânını miskinlerde bulasın diyor. Bu Nutku Şerif, e, tabii bütün Nutku Şerifleri Hazreti Yunus'un, bunları yani güzel veya çirkin diye tasnif etmek bizim haddimize değil. Fakat burada başka bir özellik var bu Nutku Şerif'te. Ee, yaşadığı yolun hikayesini anlatıyor. Hikayenin bir bütün olarak, yani manevi yolculuğun bir bütün olarak ortaya konduğunu görüyoruz bu Nutku Şerif'te. Şimdi e, tabii ki e, şiirin değerlendirmesine geçmeden önce e, bir kavramdan söz etmek lazım. Bu manevi yolculuk malumu haliniz e, seyr-i sülük diye tabir ediliyor. E, bazen sadece sülük diye de tabir edilir. Sülük, seleke kökünden yoldan gitmek anlamına gelir. Bir yoldan gitme meslektir. Bir yoldan gitme sülüktur. O yolu takip eden kişiye de salik denir. Bunun başına bir de ehlullah seyir kelimesi ilave ederler. Bu her zaman her salike, yani manevi yolculuk yapan her kişiye e, seyir nasip olmaz. Bazen kişi içinden de e, seyreder yahut da seyrettiğini fark etmeden de gidebilir. Bu yollar türlü türlü, e, çalabın dünyasında türlü türlü sevgi var. Kabul et kendi özünü, gör hangisi layıktır diyor Yunus. Cenab-ı Hakk'ın e, varlığında ne kadar varlık varsa o kadar nefes sayısınca kendisine giden yollar vardır malumunuz. Bazı kişiler seyretmeden tatmin olmaz. Hazreti Yunus seyrederek tatmin olanlardan. Burada da seyrinde neler yaşadığını sembollerle bize anlatıyor. Birinci beytte suret ve hayal kelimeleri var. Suretten gel sıfata, yolda safa bulasın. Yani huzur bulmak istiyorsan bu yolda, mana yolunda ey kişi, bendenizin tecrübesine güveniyorsan sana söyleyeyim, surette takılma. Hayallerde de takılma. Malumunuz bir suretimiz var. Görünen bir suretimiz var. Bir de hayallerimiz var iç dünyamızda. Hepimizin hayalleri var. Şu anda ben konuşurken bile bir şey hayal ediyorum ama karşımdaki muhatabım onu duymuyor, görmüyor, bilmiyor. İşte ne surete, yani elle tutulur, gözle görülür varlığa, ne de hayallere takıl. Geç bunları, geç bunları, geç bunları.
Neden geçmek lazım? Safa bulmamız için. Yani huzur bulmamız için. Huzur tabii ki İslam'da, tabii ki imanda, tabii ki ihsandadır. Hadis-i şerife göre konuşmuş olduk burada. Demek ki huzur İslam'dadır, huzur imandadır, huzur ihsandadır. Yani safa buradadır. Eğer ihsana, yani hakla olma makamına ulaşmak istiyorsan ne hayallerde takıl, zanlarda takıl, ne de surette takıl. Bu sureti aşağıda izah edecek Yunus. İçte gördüğümüz bir de suretler var. Yani mesela bu suretler dağları, taşları e, Cenab-ı Hak lütfetse de, altın etse, gümüş etse, e, elmas haline getirse, elimize verse, isteyene ver anları dediği gibi cennet bahsinde bana seni gerek seni demesini bilmektir. Şimdi bu e, iki kavramın e, ötesinde acaba ne demek istiyor? Kısa kısa, zamanımız çünkü çok dar, anlatmaya çalışalım. Bu yolda, yani mana yolunda acayip çok, sen acayip anlama diyor. Yola çıkan kişiler demek ki acayip garayip yolda maddi ve manevi haller yaşayacaklar. Hiçbirine takılmaması icap ediyor o kişinin. Nereye kadar gidecek bu yol? Acayip anda ola dost yüzünü göresin. Tuvellu fesemme veçullah ayet-i kerimesi mucibince hedefimiz tuvellu fesemme veçullah. Nereye dönerseniz Allah'ın veçi, yüzü, yani zati sırrı oradadır. Ama nereye dönersek, yani şu iyi, şu kötü, şu güzel, şu çirkin söz konusu değil. İşte bu ayet-i kerimenin tuvellu kelimesinin nereye dönerseniz kelimesinin ismi faili Mevlevi'dir. Mevlevi gelir. Hazreti Mevlana ve Mevlevilik e, bu ayet-i kerimeden almışlar. Yani nereye dönerse dönen, dönsün, Hakk'ın veçine nazır olan kişi anlamında. İşte dost yüzünü görünceye kadar devam eden, tuvellü fesemme veçullah sırrına kadar devam eden bir yolculuktan bahsediyor. Fakat bu yolculuk hiç de kolay bir şey değilmiş. Şimdi burada bütün şiiri tekrar okuma imkanımız yok. Gözden geçirdiğimizde dikkatimizden kaçmaması gereken bir kavram var. Aşk şehri diye bir kavram. Aşk şehri. Aşk şehri nedir? Kısaca senin hedefin olan şehirdir. Yani aşk ile varılması gereken şehirdir. Bu Hazreti Musa'ya göre Firavundan kaçıp kavmiyle yola çıkıp da ulaşmak istediği şehirdir. Hazreti Peygamber'e göre Arafat'tır veyahut da daha da ötesidir. Hazreti İbrahim'e göre işte e, zulümden kaçıp zulüm olmayan yere doğru nereye gidilecekse orasıdır.
Bütün peygamberlere göre bunu söyleyebiliriz. İşte Hazreti Yusuf'a göre Mısır'dır vesaire. Bunlar zahirdeki e, görünen şehirlerdir. Bir de bunun batıni manası vardır ki aslında o gideceği yerde aradığı bir şey var. İnsan-ı kamil sırrı. İşte aşk şehri insan-ı kamilin olduğu yerdir. İnsan-ı kamilin makamıdır. İnsan-ı kamilden alacağımız ahadiyet sırrıdır. Dolayısıyla Hazreti Yunus'a göre zahirde Tapduk Sultan'ın olduğu mekandır ama manada ahadiyet sırrıdır. Aşk şehrine ulaşmak için aşk kuşağını kuşanmak lazım. Kuşak kuşanmak diye bir tabir etti. Kuşak kuşanmak bir işe girişmek demektir. Türkçe'de bir deyim. Bir işe girişmek ama aşk kuşağı bu. Şakası olmayan bir kuşak. Dolayısıyla ciddi bir kuşak. Aşk kuşağını kuşanmak için aşık maşukunda yok olmalıdır. Yani yokluk yolunun kuşağını kuşan diyor. Yokluk yolun. Çünkü biz sevdik, aşık olduk, sevildik, maşuk olduk diyecek bir yerde e, maşuk olabilmesi için aşıkın kendini yok etmesi lazım. Bir sen bir ben olduğu müddetçe aşk söz konusu olamaz. Devam edelim. Aşk kuşağını kuşangıl, dostun yoluna vargıl. Mücahede çekersen müşahede edesin. Burada iki kavramdan bahsetti. Mücahede, cehd kökünden, gayret kökünden gelen bir kelime. Bu kelime, gayret kelimesi, mücahede kelimesi, cehd kökünden gelen kelime. Bu kalıba girdiği zaman iç dünyamızla savaşmak anlamına gelir. Nedir iç dünyamız? Nelerden oluşuyor? Tabii ki cehennemin yedi kapısı vardır. Kin kapısı, kibir kapısı, riya kapısı, öfke kapısı. Bunlar en büyük, dünyanın en büyük ordularıyla mücadele etmekten bunlarla mücadele etmek daha zordur. Dolayısıyla müşahedenin, yani hakkı her yerde görme halinin, hakta olma halinin şartı da mücahedeymiş. Ne kadar zor. İşte bu zorlu yolun başlangıcından bahsediyor Hazreti Yunus. Mücahede çekersek müşahede makamına, hakla olma, hakkı seyretme makamına ulaşırsın. Şimdi neler yaşadığından bahsediyor. Kur'an'daki bütün peygamberler seyr-i sülûk makamlarıyla ilgili birer modeldir. Hazreti Yunus'un da, Yunusların da manevi yolculukları aslında bizim için bir modeldir. Biz bunların aynısını yaşamayacağız ama netice itibariyle bunlardan örnekler alacağız. Neler yapmamız gerektiğini anlamış olacağız. İşte aşk şehrine, yani ahadiyete, yani kendimizi bilme, men arefe nefse fakat arafe rabbe sırrına vakıf ve vasıl olabilme için bizim mücahede etmemiz ve müşahedeye ulaşmamız şart. Neler yapmamız lazım?
Bundan aşkın şehrine üç yüz deniz geçerler. üç yüz deniz. İlmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin diyebiliriz bunlar için. üç yüz deniz geçüben yedi tamuda yangıl. Her makam arasında yakmamız gereken benliklerimiz olacak. Benliklerimiz olacak. Tamu ateştir. Ateş yakıcıdır. O ateşe girmeden aşk tecelli etmez insanda. Aşk da bir ateştir. Dolayısıyla tamu dediği yakmamız gereken benliklerimizin malzemesidir tabiri caizse. Devam edelim. Yedi tamuda yangıl. Yedi hasletimize karşı, öfkemiz, kinimiz, kibirimize karşı aşağıda getirecek bunları Yunus. Bunlara karşı yedi tamuda bunları yakmamız lazım. Yani bir manada e, her salik ateş cehennemden geçecek. Ne diyordu e, Şeyh Galip Hazretleri Hüsnü Aşk'ta? Mumdan gemilerle ateş denizini geçip yani hüsn aşka ulaşacak diyordu. Dolayısıyla mumdan gemilerle, yani yok olmak mecburiyetinde olan benliklerimizle bu ateş denizinden geçmek zorundayız. Şimdi yedi tamuda yanmak zorundayız. Vücudun anda kogul, burada bırak. Zaten ateş yakar ve kül eder. Kül olmak için, külle vakıf ve vasıl olmak için kül olmak icap eder. Kül yokluk makamıdır. Şimdi bundan sonra artık sembollere giriyor Yunus. Hakikattir hak şarı, yedidir kapıları. Hakikat bir şehirdir. Bu şehrin yedi kapısı vardır. Burada lütfen e, zihninizde mesela on üçüncü asırda, on dördüncü asırda kale şehirler aklınıza gelsin. Kale şehirler. Mesela Ankara bir kale şehir değil mi? Dört duvarlı bir kale şehir. Bunun yedi tane kapısı var. İnsandan bahsediyor. Yani insan denen kaleden bahsediyor. Bunun içinde ulaşmamız gereken bir saltanat merkezi var. Bir sultan var kale şehirde. E bu yedi kapı Kur'an'a göre söylersek nefsi emmare, levvame, mülheme, mutmainne, raziye, marziye ve hepsinin toplamı olan bu zikredilmez Kur'an'da. Altısı zikredilir, kamile. Bu yedi, altı kapıdan geçip yedinci kapıdan da geçip kemale ulaşmak zorundayız. Hakikattir hak şehri, yedidir kapıları. Bu kapılardan gireceğiz. Ama her bir kapıda dergahında yüz türlü gerek kudret göresin. Her bir kapıda bizi bekleyen eli kılıçlı, emrinde e, bin tane askeri olan, ordusu olan kuvveler var. Hatta bir yerde diyecek ki Yunus bir başka şiirinde yedi zindan kapısı Yunus soyunuban çıktı, kalmaya sensiz dahi ben gussadan yadaram. Yedi zindan kapısında yedi deniz gördüm anda birisi ottan idi. Bu harabat ehlinin derler yolu ondan geçer. Böyle veyahut da başka bir beytinde maşuka halvetinin yedi kapısı vardır. Ol kapıdan içeri seyran kılasım gelir.
Elleri kılıçlı, böyle bodyguard gibi tabiri caizse kişiler var. Hep bunları böyle ekarte etmesi lazım ki içeriye girsin Yunus. Şimdi bu kapılardan bahsediyor artık. Bu kaleye girmek için artık e, mücadele ediyor ve elinde her türlü e, silah ile donanmış. Erenlerin silahı nedir? E, işte kılıç. Tevhid-i adil tabir edilir. Bunları uzun uzun giremiyorum tabii bu kısa zamanda. Tevhid-i adil tabir edilir. Yani zikirdir. Kısa e, kestirmeden söyleyelim. E, erenlerin kılıcı zikirdir, tefekkürdür. Tefekkür, bir saatlik tefekkür, bir senelik ibadete bedeldir demesi var Resulullah Efendimiz. Bir rivayette e, altmış senelik bir ömre bedeldir demesi var. Boş geçirdiğimiz bir insan ömrüne bedeldir diyor. Bir saatlik tefekkür. Demek ki tefekkür çok önemli bir şey. Tezekkür, tefekkür, tevekkül, bunlar hep silahtır. Salikin silahlarıdır. İşte bu silahlarla donanmış olarak gece gündüz yana yana istediğim haktır benim, gece gündüz döne döne istediğim haktır benim diyerek aşkı biriktirerek o şehre doğru gidecek. Ve işte e, içeri girdikten sonra dergahında yüz türlü gerek kudret göresin. Dergah dediği e, sultanın bulunduğu makam, merkez. Yani bizim bedenimizin merkezi nedir? Beyni nedir? Gönüldür. İnsan gönülden ibarettir. Fakat çepeçevre kuşatılmış, kinle, kibirle, öfkeyle, yalanla, riyayla e, donatılmış bu kale, alınmış düşman askerleri tarafından. Dolayısıyla bunun tabii evveliyatı var. Nasıl oluyor bu yaratılışta? Bunlar bizde birike birike zuhur etti. Biz şimdi esfele safilinden bunu aklımız başımıza gelecek, gönlümüze aşk tohumu düşecek, yeniden bir uyanışla aslımıza doğru yolculuk kararı alacağız. Elimizde kılıç, yani aşk kılıcı, ondan sonra hedefe doğru ulaşacağız. Şimdi zaman dar olduğu için gene e, uzun uzun anlatamıyorum. Şimdi yedi kapılı bir kaleden girdik. Bakalım birinci kapısında ne varmış? Evvelki kapısında bir kişi vardır anda, sana eydir teslim ol, gel miskinlik bulasın. Birinci kapısında insan haktan ve hakikatten habersiz olduğu makamda nefsi emmarededir. Nefsi emmare için Cenab-ı Hak Kur'an'da ne buyuruyor? Nefis olanca şiddetiyle kötülüğü emreder. Dolayısıyla kötülük yani kindir, kibirdir, riyadır, öfkedir, e, yalandır vesaire. Bunları emrediyor. Artık hangisi baskınsa bizde. Hepimizde bir huy baskın olarak karşımıza çıkıyor. Bu birinci kapısındaki kişi yani emmare, ordu komutanı Gel miskinlik bulasın. E, dünya e, zevkten ibarettir. Değil mi? Hangimiz kıyabiliyor dünyevi şeyler? Yani mesela bir evimiz varken ikinci bir ev almaya kalkmıyor muyuz? Bir arabamız varken daha kaliteli bir araba almaya kalkmıyor muyuz? İkinci bir araba. Yani hangimiz dünyayı feda ede- edebiliyoruz? İşte aşk gelince dünya feda edilir. Dolayısıyla mücahede şarttır salik için. İkinci kapısında iki arslan vardır. Geçti şimdi Taptuğ'un himmetiyle. İkinci kapısına geçti Hazreti Yunus. İkinci kapısında iki arslan vardır anda. Niceleri korkutmuş, olmasın kim korkasın. Sen korkma. İki arslandan maksat nedir? Bu nefsi emmarenin en büyük organı Hazreti Mısri'nin de bir yerde ifade ettiği gibi gazap, şehvet iki ayaktır onlar. Onlarla çıktı arşa çıkanlar buyuruyor. Gazap ve şehvettir. Bunlar e, yedi başlı yılanın tabiri caizse ana başlarıdır. Bunları e, sülük sırasında salik, aşk kılıcıyla, irfan kılıcıyla e, başlarını keserse öbür tarafı kolaylaşır. Yani yola gitmek kolaylaşır, yol açılır tabiri caizse. Ama hemen ilerisinde ikinci kapısında iki arslan vardır anda. Üçüncü kapısında üç evren vardır anda. Ee, evren yılan demek, ejderha demek malum. Türkçe bir kelime evren. Bu üç evren yedi başlı ejderhaya benzetilmişti. Ta ki Hasan-ı Basri Hazretlerinin Salik'e yazdığı, saliklerine yazdığı bir mektup vardır. Orada dünya yedi başlı bir ejderdir diyor, bir benzetme yapıyor. Bir de geline benzetiliyor. Dünya güzellikleri, yani süslenmiş bir geline benzetiliyor. Albenisi çok yüksek dünyevi şeyleri. Ve bu yedi başlı ejderhanın ana başı, e, başları diyelim, öfke ve gazaptır. Devamı riyadır, kindir, kibirdir. Üç evren. Yani detaylar var orada. Bunlar da yok edilmeli. Sana hamle ederler. Olmasın kim dönesin. Aman ha dönme diyor. Savaşta dönen, yani düşmanından dönen e, birinci roundda kaybeder. Dönmemek, üzerine üzerine gitmek icap eder. İşte salikin, hak aşıklarının elindeki kılıç, kılıç tevhid kılıcıdır. Birleme kılıcıdır. Sabırdır ve tefekkürdür yukarıda söylediğimiz gibi. Bunları elden bırakmamak lazım. Bütün bunların birikimi geceleri ihya, gündüzleri tatbiktir. Mesele budur. Hazreti Yunus'un önerdiği şey bunu. Başka şiirlerinde de tabii hep bunları öneriyor Salike. Sabır, zikir, tevekkül ve istikamet. İstikamet. Devam edelim.
Üçüncü kapısındaki bu üç evreni de halletti. Bunlar görünen şeylerdir. Öfkemiz görünen bir özelliğimizdir. Kibrimiz görünen alenileşmiş bir özelliğimizdir. Kinimiz de görünen alenileşmiş bir özelliğimizdir. Şimdi bunları hallettikçe insan daha da içe sinen bir düşmanla karşılaşacak. Devam edelim. Dördüncü kapısında dört pirler vardır anda. Bu pirler bazı nüshalarda periler diye de geçiyor. Peri melek demek, görünmeyen şeyler. Pirler de e, ihtiyar kılığında, suretinde karşımıza çıkan şeylerdir. Dördüncü kapısındaki bu dört peri veya pir, hiç uzatmadan söyleyelim, Hazreti İbrahim'in dört kuşundan kinayedir. Dört kuş tut demişti ya Hazreti İbrahim'e. Onları tuttu Hazreti İbrahim, kesti, dağıttı, tekrar çağırdı. Bu sefer terbiye edilmiş olarak geldi. Bunlar nedir? İşte tavus kuşu, güvercin, karga ve horoz. İşte onlar şehveti temsil eder, gösterişi temsil eder vesaire. Dört perilerden sonra, bu iç duygularını terbiyeden sonra yol devam ediyor. Hatta böyle şöyle dedi, bu söz sana rumuzdur. İyi anla, iyi anla. Demek ki Hazreti Yunus tıpkı Hazreti İbrahim'in yaşadığı gibi dört perileri, dört pirleri manasında yaşamış. Devam ediyor. Beşinci kapısında beş tane ruhban vardır. Şimdi beş ruhban bizim görme duyumuz, tatma duyumuz, duyma duyumuz, ondan sonra koklama duyumuz, dokunma duyumuz var beş. Bunların bir de hissi müşterek dediğimiz mukabilleri vardır. İç mukabilleri vardır. Dokunduğun zaman hakka dokunan, koktuğu zaman hakkı koklayan, bana Rahman'ın kokusu Yemen'den geliyor vesaire. Şimdi bunlar da bu duyular da çalışacak, hak ve hakikatle tanışacak. En nihayet altıncı kapısında Huriye, bunlar keramet makamıdır. Bunu da tenezzül etme diyor Hazreti Yunus ve yedinci kapısından içeri gir ve dost yüzünü gör. Şu bu dediğim keleci vücuttan taşla değil. Bu dediğim sözler vücudun benliğinin dışında değil. Hepsi sende olup bitecek şeylerdir. Tefekkür kılar isen cümle sende kendinde bulursun. Demek ki salik kendinden kendine, kendinin hakikatine doğru yol alan kişidir. Burada bir de yediler kavramı var. Yedinci kapısında yediler oturur anda diye bir kavram var. Buradaki yediler, biz çokluktan bire doğru, iç dünyamızı çokluktan bire doğru, yani kesretten vahdete doğru götüren yolcularız. Çokluktan bire giderken en önemli geçiş noktası yedilerdir. Ondan sonra beşlerdir, sonra üçlerdir, sonra birlerdir. Kırklarla halvete girdik, yedilerle sohbet ettik, üçlerle birliğe yettik diyenlerden olmak lazımdır. En nihayet Yunus iş bu sözleri hak varlığından eydür. Yani akıl ürünü değilmiş Hazreti Yunus'un sözleri. İstersen kânını, hakikatini miskinlerde bulasın. Miskin burada hani şu anda miskin miskin oturma e, diye tabir ettiğimiz kelimedeki anlam değil, sükunete uğramış, e, hakikate vasıl olmuş, vakıf olmuş, insanı kamil manasındadır. Yani ehli fena, fena fillah olmuş kişi demektir. Allah hepimizi Yunus'un irfanıyla, Yunus'un aşkıyla donananlardan olmak nasip etsin niyaziyle sözlerimi son vereyim. Son olarak şükür şükür ol çalaba, maksuduma erdim bugün, müştak idim bunca zaman, pirim yüzün gördüm bugün diyor Hazreti Yunus. Biz de pir yüzünden, Resulullah yüzünden Cenab-ı Hakk'a vakıf ve vasıl olanlardan oluruz temennisiyle. Hoşça kalın.
Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla hazırlanan Şöyle Garip Bencileyin sona erdi.